Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Ron, Ronaldo nerede lan? Bu ne lan? Hala abone ve like atmadıysan şimdi atabilirsin. Bugün karşımda yatan Ronaldo. <laughs> Tipe bak. Gol atamazsın oraya. Gel buraya. Kaçma. Lan nereye gidiyor adam, yatarak gidiyor. <laughs> Lan. Neyse işte bugün mahalle maçı yapacağız. Lan gel. Evet bugün mahalle maçı, hadi. Hadi. Ronaldo. Gol! Lan sapladım lan Ronaldo'ya. Gol! bir sıfır. bir sıfır oldu. Koş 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 koş. Anlatamazsın lan onu. Koş hadi. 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 Lan. Lan bırak. Lan. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Top gitti. Ee, yeni topumuz var. <laughs> Nasıl geliyor? Vurdum. Lan lan lan. Lan nereye gidiyor top? Oğlum adam yatarak daha iyi oynuyor ya. Hadi hadi. Ankara Messi. <laughs> Lan oğlum top nereye gidiyor ya? Bir dur. Dur dur, nereye gidiyorsun? Bu top yerinde durmuyor. Maalesef. Ya yürü gitti, ben böyle topu. Gideyim şuradan. Gel aga şöyle bir top. Hadi. Lan. Lan. Hayır. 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 Tamam. Olmuş olabilir. Bir bir. Evet şuradan hemen yaz. Bir bir yazdım. Tipe bak dans ediyor. Bu arada bu kim? Sormayın. Lan lan daha ben fark etmedim topun geldiğini. Ha? Hadi. Hadi. Lan. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Çok az kaldı. Hadi. Lan ne oluyor ya? Öf, top kaldı orada. Adam yatarak oynuyor. Emekli olmuş. Lan ne oluyor?
Lan kaçıyor. Hayır. Direkten döndüm. Uçtum. Hadi. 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 Hadi abi. Çıktı top. Geliyor mu? Icardi. Nerede top? Hadi. Hadi ya oğlum ama sen hile gibi bir şey bu ya. Ben de yatarım. Uzan. Hadi abi hadi. Şöyle topu kafama vura vura gideceğim böyle. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Tık tık tık. Lan ne oluyor? Tık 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 tık. Hadi abi, hadi abi başarabilirim. Top çıktı. Acaba top öyle. Ne oldu lan top? Lan top nerede? Ay çıkacak, çıkacak, çıktı. Bam. Ne oluyor? Oha lan şuraya gideyim mi? Lan hayır. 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 <laughs> Ya iki sıfır yanına beni. Hadi. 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 Ya ben oldum. Aha koş. Hadi. Hadi. İki. Üçte biterdim. Top çıkınca. Evet, top çıkınca. T M M. Bir daha yapmam. iki iki. Son bir golü atan ya alıyor. Ya hayır, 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 hayır.